Evet, 124 I-cord yaptım. Şimdi misinalı şişime geçeceğim. Tabii normalde şöyle yapıyoruz. Şöyle yapalım. Şimdi kontrast color'a geçiyoruz. Yani ara renge geçiyoruz. 124 I-cord ördükten sonra 124 sıra. Şimdi ipimizi kesmeden 3 ilmeğimizi şöyle kanca yapalım. 1, şu kuyruğunu tutalım. 2, 3. Şimdi kontrast color'dayız. Ara renkteyiz. Şimdi I-cord'un üzerinden örmeye devam edeceğiz. Bize dediği 7 ilmek çıkarın diyor. Şimdi 7 ilmeği nasıl çıkartacağız? Direkt şu benim zaten diğer ipim. İkili ikili, yani ikili ikili ilmekleri almamız gerekiyormuş. Şuradan değil sanırım. Şuradan alacağım. 1. Yine bu şişle devam ediyorum. 2. Şöyle iki bacaktan alıyoruz. Tek bacak değil, iki bacak alıyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, bu şekilde alıyoruz. Daha sonra bize dedi dönün diyor. Dönüyoruz. Tamam. Döndük. Ve döndükten sonra 12 ilmek çıkartacağız. Arka kısımdan çıkarıyoruz ilmekleri de. Şu şekilde şuraya sokuyoruz. Yani şu ikisi, şu iki rengin arasına sokuyoruz, çıkarıyoruz. Çıkardığımızı alıyoruz sol şişimize. 1, 2, 3, çok çektirmeyin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet, 12 ilmeğimizi attık. Şimdi tekrardan dönüyoruz ön yüzümüze. Şöyle misinayı bir toplayalım. Şimdi tekrar I-cord'un üzerine batacağız. Fakat 10 ilmek atlayacağız. Sayalım. Şimdi şuraya batmışım. Şuradan sayacağım. En son buraya batmışım ya, o yüzden buradan sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burayı örmüyorum. Şurayı. Bir sonraki. Tabii ben direkt ortaya battım ama oradan almayacağım. Nereden alıyorduk? Şuradan alıyorduk. Aynen. Tam buradan alalım. Şimdi 15 ilmek yine çıkartacağız. Bir taneyi çıkardık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şimdi 15 ilmek çıkardık. Tekrar arkayı dönüp 12 ilmek çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, 12 ilmek çıkardım. Tekrar dönüyorum. Tekrar dönüyorum ve yine aynı işlemi yapıyorum. 10 ilmek atlıyorum. Hemen yine 10 ilmeği sayalım. Şuradan almışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmek atladım. 11. ilmeği batacağım şuraya.
Evet ve yine 15 ilmek çıkartıyoruz. Aynı şey. Ve 15. Şimdi bu işlemi tekrar ediyoruz hanımlar. Yani 3 işlemimiz var. 15 ilmek çıkartıyoruz. 12 ilmek atıyoruz ve I-cord üzerinden de 10 ilmek atlayıp batıyoruz 11. ilmeğe. Bu 3 işlemi tekrar edeceğiz. 7 ilmek kalana kadar bu işlemi yapacağız hanımlar. Zaten çok kalmadı. 3 defa daha yapacağız. Bu şekilde halkalar oluşacakmış. Evet, 7 ilmek kalana kadar bu işlemi devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi buraya kadar zaten beraber yaptık. Şimdi burada 15 ilmek çıkardık. Ne yapıyoruz? Arkaya dönüyoruz. 12 ilmek atıyoruz. Tekrar ön yüze dönüyoruz. 10 ilmek atlayıp 11. ilmeğe batıyoruz. 11. ilmeğe battıktan sonra 15 ilmek çıkartıyoruz. 15 ilmek çıkardıktan sonra dönüyoruz. 12 ilmek atıyoruz. Yani burada yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. Tamam mı? Bu 3 aşamalı işlemi son 7 ilmek kalana kadar tekrar edelim. Evet, şimdi yine 12 ilmek çıkardım. 10 ilmek atladım. Buradan da 7 ilmek çıkartacağım. Birinciyi aldım zaten. 1, 2, 3, 4, 5, Şimdi eğer son ilmeğe ulaşamadıysanız bir ilmeği atlayabilirsiniz. Bu şekilde ilk sıramızı tamamladık hanımlar.